Aracımız Fiat Ducato 2018 model. Yaklaşık 3-4 bin kilometre önce yağ bakımı yaptım. Aracımızın yağ lambası yanmaya başladı. Yağ bakımını orada yazıyor. Motorda motor yağını değiştirsin diye. Şimdi şöyle yaptığımız zaman isterseniz bir arabamızı çalıştıralım. Evet, stop lambalarımızı söyledi. Orada ön ısıtma buji kabloları temassızlıktan dolayı onlar da gösteriyor. Aynı zamanda yağ lambası yanıp yanıp sönüyor. Motor yağını değiştirtin yazıyor. Şimdi internette bir test gördüm. İşte öncelikle arabamızı açıyoruz. Gaza tam baz basıyoruz. Daha sonra freni 15 kez pompalıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 oldu. Neyse, önemli değil. Şimdi videomuzdan takip edelim. Bir dakika bekleyelim bu şekilde. Son 15 saniye. Amacımız işe yarıyor mu? Onu test etmek. Göreceğiz. Evet, tam bir dakika oldu. Daha sonra kontağımızı kapatıyoruz. Evet, bir dakikada bu şekilde bekliyoruz. Daha sonra kontağımızı açıyoruz. Bakalım yağ lambası yanıp yanıp sönüyor hala. Test bitti sanırım artık. Arabamızı çalıştıralım bakalım, görelim oluyor mu? İşe yaradı. <laughs> Hakikaten işe yaradı. Yağ lambamız söndü. Şu an bir bakalım. Evet, bujiler diyor. Biraz önce hem buji diyordu hem stop diyordu. Şimdi sadece bujiyi gösteriyor.
Evet, şu an bir bakalım, hatta kemerimizi falan takalım. El fenerimizi, frenimizi indirdik. Evet. Yağ lambası söndü arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İşe yarıyormuş. Beklemiyordum açıkçası ama test etmek için videoyu çektim. Umarım sizin aracınızda da işe yarar. İyi günler.